Kadınlara uygun diyet türleri kadından kadına değişir. Yani onun vücut yapısı, kaç yaşında olduğu, yaptığı fiziksel aktivite, beslenme ve yaşam şekli, ne kadar sosyal olduğu ya da seyahatlerinin olup olmadığı gibi tüm hayatı bu parçanın en önemli soru işaretidir aslında. Dolayısıyla bizim kişiye en uygun diyeti seçerken izlediğimiz yol önce o kişiyi tanımaktır. Fakat genel olarak bayanların yapısını incelediğimizde vücut yağlanmasının fazla olduğunu, adet kanamalarıyla birlikte demir kaybının arttığını ve kalsiyum depolarının otuz beş yaşından sonra artık depolanmadığını bildiğimiz için biz bayanlar için en önemli dikkat edilecek şey diyetini demirden beslemek, kalsiyumdan zengin tutmak, bir de bayanlar için çok önemli olan e, cilt, saç ve tabii ki e, bütün derinin elastikiyetini koruyacak olan e, antioksidanlar, yani damar sağlığını yüksek tutmaktır. Bizim en önemli e, dikkate almamız gereken şey o kişinin vücudundaki kayıpları tespit etmektir. Dolayısıyla size en uygun diyetin tespit edilmesi için mutlaka bir diyetisyen yardımı almalısınız, vücut yağ analizinizi yaptırmalısınız ve gereken kan tahlillerine uygun olarak eksiklerinizi tamamlayacak uygun, sizin için enerji dengesi toparlanmış bir diyet programı yapmalısınız.